Herkese tekrardan merhabalar. Tarot Sayfası YouTube kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Ben uzun bir süre ara verdim. Ee, çok özür diliyorum hepinizden. Ee, telefonumda bir problem çıktı. <clears throat> Ne video kaydediyor ne de fotoğraf çekiyor. Yani öyle bir problem yaşadım ben telefonumda ve e, uzatmayacağım, çok da vaktinizi almayayım. Böyle bir sorun yaşadım açıkçası. <laughs> Umarım iyisinizdir. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Sesim iyidir umarım. Mikrofonu yine değiştirdim çünkü. Hmm, bu şekilde e, bir süreç geçirdim ben. E, aranızda olamadım. Bu süreçte e, gerek YouTube kanalımdaki yorumlarınız, e, gerek Instagram'dan işte nerede, neredesiniz, özledik. Çok mutlu oldum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Yani enerjimizin tutmuş olması ve beni sevmiş olmanız çok hoşuma gitti. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Şu tütsü çok yandı. Şunu bir kaldırayım ben şuradan. Çok yandı çünkü. Şuraya koyayım. Böyle bir problem yaşadım. Bakayım ara ara gene bakacağım. Kaydediyor galiba, değil mi? Kaydediyor, evet. Şimdi üçlü ilişkiler, e, çok yorum aldım. E, üçlü ilişkilerde üçüncü kişinin, e, bu zaten bu açılımı yapmıştım ben. Çok da sevdiniz. E, üçüncü kişi ne hissediyor? Üçüncü kişi ne durumda? İlişkiye karşı süreci ne? İlişkide hangi süreçte? Burada ne size dair ne aklınızdaki kişiye dair bir açılım olacak, bir yorum olacak. Tamamen e, aklınızdaki kişinin hayatındaki üçüncü kişiye dair bir açılım. Yani onun sürecinde, onun gözünden ilişki nasıl? E, nasıl gidiyor? Ne düşünüyor? Ne hissediyor? Buna dair bir açılım yapacağız. Üçüncü kişi ne hissediyor ilişkisine dair diye. Ve ben kartlarımı hazırlayarak ara ara bakacağım. Kartlarımı hazırlayarak başlıyorum. Kolektife bir açılım olacak. Ne zaman izler dinlerseniz o zaman bir mesaj, bir cümle, bir söz, bir rakam, bir sayı e, sizin için faydalı olmasına niyet ediyorum. Özledim açılım yapmayı. <laughs> Yapamadım bir süredir. Çok zor seçiliyor kartlar. Bilmiyorum, alıyor musunuz enerjiyi? Umarım sesim de iyidir. Bir sorun çıkarmaz. Ben gene kontrol edeyim ara ara. Tamam.
Şimdi bir başlayalım. Ben bir tekrar bakayım videoya. Kartlar görünüyor mu? Görünüyor. Bir problem yok. Tamam. Şimdi üçüncü kişinin gözünden, e, onun gözünden ilişki sürecine bakacağız. Ona odaklandık. Üçüncü kişi ne yaşıyor? Aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiyi kastediyorum burada. Evet, başlayalım. Ay tanrıçası, para yedilisi, parsadra. Uf. <laughs> Ee, burada sanki dişiliğini kullanamayan, dişiliğini şimdi e, erkek arkadaşlar da izliyor tabii. E, enerji olarak yorumlayalım. E, burada kendi e, duruşunu, kendi e, hayattaki tavrını, tarzını e, istediği gibi yansıtamayan bir enerji var ilişkide. Sürekli bir bekleme enerjisi. Ben emek verdim. Emek, biraz da emeğinin sırtına dönmüş bir enerji de var. Karşı taraf biraz e, bu zamana kadar çabaladığı, bu zamana kadar e, emek ettiği konularda biraz e, ben yeteri kadar parlattım vaktiyle, yeteri kadar ben sana destek sundum, destekler verdim ama artık sırtıma dönüyorum. Burada duygusal bir dönüş de var. Parsandra biraz ortalığı birbirine katan bir kadındır.
Devam edelim. Niye bir gerdiyse bu enerji, kalp tutan erkek, bakın işte para beşli sesle. Şimdi burada aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi, yani üçüncü kişi şöyle, ben senden hiçbir şekilde sevgi enerjisi alamıyorum diyor. Hatta bunu o kadar böyle saplantılı hale getirmiş ki, o kadar üzülüyor ki, yani hiçbir şekilde senin sevgin var mı yok mu ben emin değilim diyor artık. Aklınızdaki kişinin hayatında üçüncü kişi diyeyim artık. Üçüncü kişi bu ilişkide e, hiçbir şekilde e, duygusal bir paylaşım yaşayamıyor. Duygusal bir bağ kuramıyor. Varsa da bu bağ bitmiş zaten, para beşlisi. Bu ilişki onun gözünde duygusal olarak bitmiş bir ilişki. Devam edelim. Yedinci çakra. Değnek kraliçesi yatağan. Hmm. Şimdi burada bu kadın, e, kadın değil, hep kadın çıkıyor burada karakterler. Bu kadın ipleri eline almış bir kadın. E, şimdi ilişkisine bakış açısı hiçbir şekilde ne duygusal bağ ne de telepatik bağ kuramıyorlar. Bunlar aralarında, yani aynı evde yaşıyorlarsa ayrılarsa fark etmez. Hiçbir şekilde bağ kuramıyorlar. Ne duygusal bağ, ne zihinsel bağ, ne fikirleri uyuşuyor, ne duyguları uyuşuyor. Zaten yatan kartı, yani aşk bıçak sırtında ya da ilişki, e, kurulu düzen, tehlike çanları çalıyor der burada ve bu biraz da e, üçüncü kişinin etkisiyle olan bir durum. E, kendi otoritesini kaybetmiş bir üçüncü kişi var bu ilişkide. Yani şöyle düşünmüş sanırım. Şurada çünkü para yedilisiyle açtık. Hani ben e, para burada yedi yıllık bir ilişki, yedi aylık, yedi, yedili bir döngüyü de anlatır zaten. E, bu ilişkiye yatırım yapan benim, sırtını dönen de benim. E, yani ben bu kadar yatırım yaptım, karşılığında tabii ki de benim istediğim olacak. Benim istediğim olmazsa ben bu durumu keser atarım. Zaten hiçbir şekilde aralarında duygu yok. Üçüncü kişi diyor ki yani ben e, <laughs> yani çok bunu nasıl söyleyeceğim? Para harcadım senin için ama karşında ne duygu var ne e, bana dair e, bir güvence var hayatımda. Güneş kartı, kupa ikilisi, Gamhat. Bakın burada e, Gamhat <laughs> biraz şeyde çok hissettim bu desteği karıştırırken Gamhat gelir mi gibi. E, Gamhat biraz çapkın enerjilerde. Yani üçüncü kişi hayat, yani sizin aklınızdaki kişiyi e, kişiye dair e, biraz böyle e, şüpheleri var. Yani ilişkide nasıl diyeyim, güveni sarsacak üçüncü kişiler de olabilir. Güveni, güven sarsacak, güven, mevcut güveni, ay toparlayamadım lafı. Mevcut güveni e, yıkmaya yönelik eylemler yaptığını düşünüyor. Burada kupa ikilisi ve güneş, yani bir, sen diyor bana bir adım atabilirsin, duygusal bir paylaşım yapı, duygusal bir paylaşımda bulunabilirsin. Buna gücün de var ama yapmıyorsun. Ya gözün dışarıda ya da hep para, para pul hırs peşindesin. Şimdi bu ilişki parayla başlamış arkadaşlar. Yani hep, hep aynı şey çıkıyor üçlü ilişkilerde. Bu ilişki maddiyatla başlamış. Ev vaat edilmiş, araba vaat edilmiş. Çok üzülerek söylüyorum bunu ama hep aynı şey çıkıyor. Çok üzülerek söylüyorum. Yani bazen bazı cümleleri yani kurmakta zorlanıyorum. Çünkü yanlış anlaşılmak da istemiyorum ben burada. E, maddiyat, maddi, maddesel çıkar üzerine kurulmuş ve başlamış bu ilişki. E, günün sonunda da e, Yani ilişki biraz sarsılıyorlar burada Gamhat kartıyla. Şüpheler, şüpheler var. Birbirlerine karşı şüpheleri var. Hatta e, üçüncü kişi başka kişilerle de e, gönül muhabbeti demeyeyim de başka kişilerle de böyle yiyip içtiği, gezdiğini de düşünüyor olabilir. Yani bu kadın diyor ki aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi, üçüncü kişi, ben sana işte maddi imkan sundum. Belli bir düzen sundum. Ama sen benim ne otoritemi sağladın bu ilişkide ne de bana sevgi sundun. Şimdi burada çok net, çok acı bir şey var açıkçası. E, para karşılığında e, sevgi satın almaya çalışan bir kadının hazin sonu var burada. Yani yatağın kartı. Ben <laughs> ben kendi kendimi de kesip atmış, atmışım diyor aslında. Yani ilişki şüphe, şüpheler var. Aralarında duygusal paylaşımlara dair dair yokluk var zaten çok belli. Olması mümkünken olmayan şeyler. Hiçbir şekilde ne zihinsel ne duygusal ne işitsel ne yani konuşması, görüşmesi, birbirlerine karşı tavırları hiçbir şey yok burada. Yani üçüncü kişi bunu diyor. Ya sen bana hiçbir şey vermiyorsun diyor. Çok üzücü. Ben bir gene bakayım kaydediyor değil mi? Hı. Çok üzücü bir şey bu. Yani bir kadın açısından bu çok üzücü bir şey. Ama işte yani yola çıkış biçimi farklı. Yani tabii sonuç buraya doğru evrilir. Devam edelim. Finansal sıkıntılar. Buyurun. Güç. Aa işte bak bu, burada o kadar net anlattı ki finansal sıkıntılar, güç. Bu kadın para kaynağını kesmiş. Ya paranın ucu, paranın neyini kes, önünü kesmek mi deniyor? Su, akan nehrin önünü kesmek gibi bir tabiri vardır. Burada kavgalar var, tartışmalar var, maddi sıkıntılardan kaynaklı. Ama şu, şu var, maddi sıkıntı şöyle. E, bu, bu ilişkide maddi güvenceyi kadın sağlamış. E, elinde tutuyor maddi güvenceyi. Sen benim kontrolüm altında olacaksın. Olmayacaksan ben kavga çıkarırım, seni de süpürür atarım. Paranı da keserim. Yani çok <laughs> ya çok yani çok üzüldüm. Yani gerçekten aklınızdaki kişi adına üzüldüm. Yani bana kızmayın burada yorumlarda da hani üzülmeyin ona ya falan demeyin. Yani tabii insan olarak üzüldüm açıkçası. Güç benim elimde. Benim istediğimi yaparsan yaparsın. Yapmazsan süpürür atarım, kavga çıkarırım, hır çıkarırım. Ve bunu e, maddesel sorunlara dayandırırım. Yani bir şey sunduysa mesela sizin e, aklınızdaki kişi ev, araba. Ya burada çok özür dileyerek bunları söylemek zorundayım çünkü çok bariz geldi. Parsadır'ın altına da zaten süpürge çıkması. Yin Yang, Kılıç Prensi, kalp. Burada e, Kılıç Prensi biraz Yin Yang'la politik davranacak bu kadın. Biraz e, şöyle davranıyor aslında aklınızdaki kişiye. E, bak ben seni sevmesem bu yola çıkar mıydım? E, ben seni seviyordum ki ben ortaya kalbimi, gerçek sevgimi koydum ki zaten e, dengeye gelmeye çalıştım bu hayatta. E, alma verme dengemi eşitlemeye çalıştım. E, diğer yarımı belki de kalan kısmımı seninle doldurmaya çalıştım. Burada kalan kısmı aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi, yani üçüncü kişinin eksik olan kısmı aşk, sevgi, bağlılık, tutku, sadakat, Güzellik, hoşluk, sohbet, muhabbet, yani bunların hiçbiri yok. Normal bir ilişkide, normal sağlıklı bir kadın erkek ilişkisinde, e, gene bir bakayım, normal bir kadın erkek ilişkisinde, sağlıklı olan ilişkide, yani yapılması gereken paylaşımlar yok bu ilişkide ve kılıç prensi modunda zaten bu kişi de, üçüncü kişi. E, sürekli bir kendini e, savunmaya alıyor. Sürekli e, ben ama işte seni sevdim ama ben şöyle yaptım. Aklınızdaki kişi çok net farkında. Ona dair bir açılım yok ama aklınızdaki kişi o kadar çok farkında ki sevilmediğinin, manipüle edildiğinin. Strateji. Para prensi, Samyeli. Yani diyor bir şey sebep olsa da diyor hani benim bu zamana kadar güttüğüm stratejiler, attığım adımlar, yaptığım hesaplamalar yani o kadar saçma geliyor ki sinirim bozuldu okurken de. Yani bir aşk bu kadar plan programla yürümemeli zaten. Aşk değildir zaten bu da. Benim bu zamana kadar yaptığım planlar, programlar, stratejiler, bu ilişkiye ya da bu erkeğe sahip olmak için yaptığım kurnazlıklar da olabilir yani burada. Keşke diyor hani bir sonuç verse artık, ufak bir adım olarak, ufak bir karşılık olarak bana da dönse diyor. Çok hızlı anlattım değil mi? Kusura bakmayın. Biraz hızlı gelişti. Romantizm kapısı. Oho, oh, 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 oh. Of arkadaşlar bu çok fena çıktı. Üçüncü kişinin sürecinde bakar mısınız? Romantizm kapısı, ölüm ve Mida. Mida aldatılan eşi de anlatır. Ama Mida o kadar kıskanç bir kadındır ki e, yani o kadar kıskançtır. E, hani evine barkına sokma der e, kitap anlamında Mida'yı. Arkadaşlar bir saniye bir durduracağım. Hemen geliyorum. Hemen. Evet geldim. E, heh, burada kalmıştık. Bir oflayarak açmıştım ben bu kartları. Romantizm kapısı, ölüm ve Mida. Şimdi Mida huysuz bir kadındır, geçimsiz bir kadındır. E, aldatılan eşi de anlatır ama e, bu kadın e, her şeyi kıskanır, her şeyi sorun eder, her şeyden kavga çıkarır. E, aşk anlamı da yani ilişki olarak yorumlarsak ki çok manidar geldi. İlişkide sorunlar olduğunu anlatır. E, aklınızdaki kişinin onunla dalga geçtiğini düşünüyor. Onunla alay ettiğini düşünüyor. Yani onun aslında e, ikisi de birbirinin, e, çok özür dileyerek söylüyorum bunu, karşılıklı fayda amaçlı bir araya gelmişler. Ve romantizm kapısının arkasında da ölüm geldi. Yani burada bitmiş. Sevgi zaten yok. Şurada zaten soğukluk ve mesafe vardı. Bu kişi diyor ki tamamen bittik. Ya bitti, bu ilişki bitti. Bitti diyor yani. İşte parayla satın alamayan tek şey mutluluktur, sağlıktır, hoşgörüdür, anlayıştır. Çok üzücü ya. Şu, şu üç kartın üst üste gelmesi o kadar üzücü ki. Yazık yani gerçekten.
Şunu soracağım aslında, kartları toplayayım. Ee, ilişkiyi te- aslında bu bir açılım konusu ama e, neyse kartları toplamayayım. Ya, bu ilişkiyi temelden sarsan konu zaten maddiyat anladığım kadarıyla. E, maddesel çıkarlara dayalı bir evlilik ya da ilişki bu ilişki. Peki bu ilişkiyi temelden sarsan, yani bakın zaten Parsadra ve Mida aynı elemente sahip iki dişidir. Biri daha genç, biri daha olgundur. Yani bu kişi, e, ilişki, bu kadın ilişkiye başladığı süreçte Parsadra daha genç bir konumdayken sonuç olarak bu şekilde bitiriyor. Yani etme bulma dünyası. Maalesef. Çok sinir oldum. Yani böyle gerçekten nasıl cesaret edebiliyorlar değil mi? Böyle bir ilişki içine girmeye nasıl cesaret edebiliyorlar? Peki bu ilişkiyi e, temelden sarsan sebep ne? Yani ben şuraya şu, şu iki, iki karta, yani yatağın arkasından gelen Gamhat'a kartlar seçmek istiyorum. Şeytan. Zaman. Ya bu, burada e, maalesef ben bunu tekrar üzülerek söyleyeceğim. Burada birbirine iki tarafta aynı şekilde karşılıklı çıkar üzerine kurmuşlar bu evliliği ya da ilişkiyi. Şöyle bir imaj çizilmiş de olabilir. Şimdi Gamhat e, sadık dostları, arkadaşları da anlatır. Arkadaş çevresince tanıştırılmış ya da arkadaşların hani oğlum evlen ya ya da hani oğlum hadi sen e, işte bak bu, bu kişi sana bunu unutturur. E, İşte maddi durumu da iyi bak. Siz beraber el ele verirseniz işte çok yürürsünüz. Arkadaş çevresi tarafından da biraz böyle hani iteklenmiş, desteklenmiş biri ise bu kişi. E, burada çok yanlış bir kişi olduğunu fark ediyor aslında. Ne hissettim biliyor musunuz şu an? Yani e, hani sen, tanıştıran ya da buluşturan, hani şükrederiz ya bazen, keşke o insanları da, o insanlar hayatımda olmasaymış da seni de tanımasaymışım gibi bir enerji var burada. Peki ölüm kartını alalım. Çok hızlı anlattım değil mi? Fark ettiniz mi bilmiyorum. Çok acayip hızlı anlattım. Başka kart seçmeyeceğim. Pişmanlık. Yukarıda anlattığım sonuç olarak aynısı çıktı. Pişmanlık. Bu kadın çok pişman olmuş. Ee, o kadar aslında e, şu da var burada. E, aklınızdaki kişiyi de pişman edecek hareketler yapmış. İki taraf şu an ya bu kadar yıkık kartlar üst üste gelemez. Ya çok üzücü yani. Bu romantizm kapısından sonra ölüm kartı, mida kartı, üzerine bir kart daha çektim, pişmanlık kartı. Ya keşke olmasaymış. Keşke başka bir seçeneğim varken e, seni seçmeseymişim. E, tabii böyle sen e, seçenek olarak görürsen se- seni seven kişiyi.
İlişkiyi temelden sarsan konu ne? Biraz daha detay alacağım. Hani ortalama bir e, <laughs> aynı cevapların geleceğini düşünüyorum ama biraz daha detay alacağım. Umarım sesim iyidir. <laughs> Biz dünyayız. Yavaşlama. Yanılsa. İşte yani her şey farklı. Her şey göründüğünden farklı bu ilişkide. Ee, siz dışarıdan görüyorsunuz ki çok uyumlu, huzurlu bir düzeni var bu insanların ama yok, zaten bitmiş bu ilişki. Ee, ben birkaç tane açılım yaptım bu tarz e, ilişkilere dair ve bu açılımı ikinci kez yapıyorum. Yani üçüncü kişinin, sadece üçüncü kişinin enerjisinin yansıdığı açılımı ikinci kez yapıyorum. Bu kadar e, bitmiş bir durum hissetmedim yani yaptığım açılımlarda. Hani biraz böyle zamana bırakılmış ya da hani biraz stratejik sebepler, maddesel sebepler nedeniyle tolere edilmeye çalışılmış bir durum çıkıyordu. Bu ilişki bitmiş. Yani bitmiş. Her şey aslında e, sizin zannettiğiniz gibi başlamamış. Siz zannediyorsanız ki bunlar çok birbirlerine aşık ya da severek e, hani beni ona nasıl tercih edersin gibi böyle çok üzüldüğünüzü hissediyorum ben şu an. Çok gözyaşı döktüğünüzü. İşte gözyaşı üzerine de mutluluk kurulmuyor. Ses için kusura bakmayın, inşaat var. Şuraya da bir kart seçeceğim. Hop, düşüyor. Başlarda her şey çok güzelmiş bu üçüncü kişi cephesinde. Ee, hani oh ne güzel, ben işte istediğimi yaptım, ee, eğleniyorum, günümü gün ediyorum, benim dediğim oldu, ben kazandım. Ama şu an büyük bir değişim içindeler. Büyük bir değişim ve dönüşüm içindeler. Tükenme, bakar mısınız? Ben artık kart seçmem yani bunların üzerine. Bakar mısınız? Tükenme. Pişmanlık. Hatta şunu sırasıyla göstereceğim size. Bakın sırasıyla evrildiği noktayı göstereceğim bu ilişkinin. Kutlama, değişim, tükenme. Yani nereden nereye? Süreç bu şekilde ilerlemiş. Yani üçüncü kişi cephesinde iş, e, bu iş e, yani çünkü iş zaten e, iş bağlantısı gibi e, ilişkisi. Bu ilişki bitmiş. Üçüncü kişi cephesinde ilişki bitmiş. Ha, ayrılık gördüm mü? Görmedim. Ama ilişki bitmiş. Yani e, en güncel haliyle üçüncü kişi ne hissediyor? Üçüncü kişi ne durumda? Açılımımızın en güncel haliyle üçüncü kişinin aklında bu ilişki bitmiş. Aklında, kalbinde zaten yok. Bitmiş. İlişkiyi tamamen bitirmiş üçüncü kişi. Bu şekilde çıktı en güncel haliyle. Ee, burada başka sormam gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. Bir de Rumi çekelim.
Bir de Rumi'den alalım kart. <clears throat> Bu kişinin sürecine dair, üçüncü kişinin sürecine dair. Burada bitmiş bir ilişki var. Üçüncü kişinin gözünde e, bitmiş. Duygu yok, mantık yok. Ya ses için çok özür dilerim. Pazar pazar. Dinarların üçlüsü. Allah bilginin kapısını araya açar, o da baldan evini yapar. Ee, burada uzlaşmaya çalışıyorlar. Birbirlerine kendini ispat etmeye çalışıyorlar. Uzlaşmaya, bir konuda e, mutabık kalmaya çalışıyorlar. Öyle bir durum var. Çalışıyor yani üçüncü kişi. Kılıçların sekizlisi, sekizlisi. Ellerim ve ayaklarımdan düğümleri çöz. O kadar enerji akıtmıyor ki aklınızdaki kişiye. Üçüncü kişi bitmiş arkadaşlar. Bitmiş yani, enerjisi bitmiş bir kişinin. Of. Asaların olması. Benliğindeki Nemrut yüzünün alevlerinden kurtul. Burada bir süreç bitmiş. Üçüncü kişiye daha, üçüncü kişinin bu ilişkiye dair süreci bitmiş arkadaşlar. Ayrılık diyemem. Ayrılık diyemem yani, henüz diyemem. O enerjiyi de almadım ama bitmiş. Çünkü çok fazla stratejik davranılmış. Çok fazla maddesel yaklaşılmış. Asaların olması. Artık bu ilişkinin e, ne iyi tarafını ne kötü tarafını taşıyamıyor üçüncü kişi. Evet, bu şekilde geldi. En güncel enerjide üçüncü kişi ne hissediyor? Bu ilişkide ne durumda? Onun gözünden, onun cephesinden bu ilişkide neler yaşanıyor açılımımız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir açılımı. Ee, umarım beni desteklersiniz. Kanalıma abone olursunuz. Abonelikler için de çok teşekkür ederim. Beğenileriniz için, yorumlarınız için. Çok seviyorum hepinizi. Çok teşekkür ederim desteklediğiniz için. Ee, bugün bir video daha çekmeye çalışacağım. Ee, tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.